Bir an var ya dilimin ucuna kadar geldi. Eh diyecektim, yaptıysa yaptı. Ne gördüyse onu söylemiştir kardeşim. Siktir git şimdi buradan diyecektim.
Abi sakın. Şahidin kardeşinin olduğu ortaya çıkarsa sen zan altında kalırsın.
Biliyoruz herhalde. Bana akıl öğretene bak ya. Dünkü çocuk. Kızım salak mıyım ben? Niye söyleyeyim? 40 takla attım orada senin kimliğini gizleyeceğim diye.
Arşivden o dosyaları yok etmek de bu taklalardan biriydi değil mi abi?
Sen Dağhan'ı çıkartınca başka çare kalmadı.
Nasıl yaptın bunu? Kim yardım etti sana?
Fazla soru soruyorsun gene.
O başkomiser Rıdvan mıydı neydi? O mu yardım etti?
Vildan, mesele bu değil. Şimdi daha büyük bir derdimiz var. Senin herif adım adım yaklaşıyor bize. Allah'tan Vildan öldü de sen güvendesin. Kimse senin iyileştiğini bilmiyor. Herkes seni öldü sanıyor. Bundan sonra senin adın Vildan değil. Ben de abin değilim. Bak, seninle yeni bir oyun oynayacağız. Ama bu oyun diğerlerinden biraz farklı. Bu ölene kadar sürecek, tamam mı?
Nasıl yani?
Çok basit. Vildan öldü. Buraya gömüldü. Senin adın da bundan sonra Selvi. Bu da yeni kimliğin.
Selvi Nardan.
Selvi Nardan.
Bu kim?
Senin yeni kalbin var ya, onun sahibi.
Ne oldu ona? Bana kalbini verince o kalpsiz mi kaldı?
Yok, yani o zaten yaşamıyordu ki. Başka bir hastalıktan ölmüş. Ama kalbi sağlammış. Hemen çıkarıp sana taktılar.
Şimdi burada mı yatıyor?
Evet. Sana sadece kalbini değil, adını da verdi. Hayatını da verdi. O da Vildan oldu. Öbür dünyaya gitti.
Keşke gitmeden ona teşekkür edebilseydim.
Şimdi et. Hani arada annemle babamla konuşuyorsun ya. Onlar seni duyuyor ya. Selvi de duyar.
Teşekkür ederim Selvi.
Tamam, hadi. Gitmemiz lazım artık.
Nereye gidiyoruz?
Seni bir yere götüreceğim. Kimsesiz çocuklar için olan bir yer.
Ama ben kimsesiz değilim ki. Sen varsın.
Vildan. Kaç kere anlatacağım abicim? Ben artık yokum. Sen Vildan değilsin. Senin kimin kimsen yok. Gerçekten değil. Mahsustan.
Ama abi ben senden ayrılmak istemiyorum.
Başka çaremiz yok.
Niye?
Geçen oynadığımız oyun var ya. Tehlikeli bir oyundu. Şimdi seni korumamız lazım. Eğer abin olduğumu anlarlarsa biri şüphelenebilir.
Abi hayır abi. Abi. Beni bırakma ne olur abi. Abi ne olur beni bırakma abi. Abi bırakma beni.
Hiçbir şey değişmeyecek. Ben yine senin abinim. Gizli gizli seni görmeye geleceğim. Sana yemin ediyorum. Okuyacaksın. Abini gururlandıracaksın.
Bunları yaşamaktansa Selvi'nin yerinde olmayı tercih ederdim. Eğer bir tercih hakkım daha olsaydı, bedelinin bu kadar ağır olacağını bilseydim.
Vildan. Başlama. Gözünü seveyim başlama. Kimsenin bilmediği şeyi, 11 senedir kimsenin öğrenemediği şeyi nasıl öğrendi bu herif?
Bir imzasız bir not bırakmış.
Kim?
Bilmiyorum, imzasız dedim ya. Ya yok edilen belgeleri buldu belki birisi. Ya da başından beri biliyordu gizli şahidin kim olduğunu. Abi bu senin tanıdığın biri olamaz değil mi?
Senin Vildan olduğunu ikimizden başka kimse bilmiyor. Ben bunu kaç kere daha söyleyeceğim?
Abi eminsin değil mi?
Elbette eminim. Kızım burada topun ağzında olan benim, sen değilsin. O notu kim yazdıysa belli ki Dağhan'ı üzerime salmaya çalışıyor.
Ya kimin ne derdi var ki seninle?
Bu önemli değil. Sen Dağhan'a mukayyet ol. Eğer peşime düşmeye kalkarsa haber ver.
Ne yapacaksın peşine düşerse?
Ne yapacağım? Boyun ölçüsünü vereceğim elbette.
Abi.
Yok be kızım, öyle değil. Polise falan şikayet ederim. Olup olacağı o. Allah'tan daha emin değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.